Domuz gribi can almaya devam ediyor. Adana ve Niğde'de 8 kişinin yaşamını yitirmesinin ardından hastaneler alarmda. Alınması gereken önlemleri A Haber muhabiri Gamze Elçi konuğuna soracak. Sözü Gamze ve konuğuna bırakalım. Gamze.
Hikmet Öztürk, evet, Ege'de de domuz gribi alarmı söz konusu. Vatandaşlar domuz gribi şüphesiyle hastanelere akın ediyorlar adeta. Bununla ilgili de bazı testler yapılıyor. Kontroller hala devam etmekte. En sonda Ege Üniversitesi Hastanesi'nde ve Marmara Manisa özür dilerim Devlet Hastanesi'nde domuz gribi şüphesiyle tedavi altına alınan iki kişi hayatını kaybetti. Peki domuz gribi belirtileri nelerdir? Hastalar hangi durumlarda hastaneye gelmeliler? Bu konuyu konuğumla konuşacağım. Merhabalar, hoş geldiniz yanımıza.
Merhaba, hoş gördük.
Nedir domuz gribinin belirtileri?
Tabii domuz gribi grip türlerinden sadece bir tanesi. En ağırı mı? Hayır değil. O kadar çok da kaygıya gerek yok. Çok paniklememizi gerektirecek bir durum söz konusu değil. Uzamış yüksek ateş. 2 gün hala düşmemiş yüksek ateş. Beraberinde öksürük. Onunla birlikte nefes darlığı gelişiyor. Vücudumuz giderek kötüleşiyor. Kırgınlığımız artıyor. İştahsızlığımız artıyorsa domuz gribi olabilir diye düşünebiliriz. Tabii grip bu mevsimde aslında dünyanın her yerinde, tabii ki Türkiye'de de görmeye alışkın olduğumuz bir hastalık. Hafif bir burun akıntısıyla, boğaz ağrısıyla başlıyor. Eklem yerlerimiz ağrıyor. Biraz böyle kaslarımız ağrıyor. Paçavra hastalığı diyoruz ya. Tam o tablo. Ama bu 2 gün, 3 gün içerisinde toparlanmamız kolay oluyor bu durumda. Hele sağlıklı bireylerde. Ancak eğer toparlanamıyorsak, 3 gün 4 gün geçti, ateşimiz düşmediyse, nefes darlığı da eklendiyse, hatta bulantı, kusma, ishal gibi mide bağırsak sistemiyle ilgili yakınmalar da başladıysa domuz gribi düşünebiliriz.
Peki ne yapmak gerekir bu belirtiler varsa?
Şimdi tabii burada risk grupları çok önemli. Kimler riskli? Ne demek istiyorum riskten? Bazı bireyler daha kolay olumsuz etkileniyor. Gripten de, birçok hastalıktan da ama domuz gribinden de daha kolay etkileniyor ve olumsuz etkileniyor, ağırlaşabiliyor. Risk grupları diye söylenen bu gruplar. 65 yaş üstünde olan herkes, sağlıklı bireyler. Yüksek tansiyon hastaları, damar hastalığı olanlar, koroner arter hastası olanlar, diyabetliler, tedavi görenler, böbrek hastaları, kronik karaciğer hastaları, organ nakli olmuş olan kişiler, kanser tedavisi görenler, bypass ameliyatı olmuş olan herkes, Dolayısıyla risk grubundaki bu bireylerin mutlaka zaten bu sezona kalmadan aşılanmış olması gerekir. Bunu aile hekimleri biliyor ve zaten öneriyor ve yapıyor. Eğer bu bireylerde hafif bir burun akıntısı, boğaz ağrısı, ateş, eklem ağrıları başlıyorsa hemen doktoruna başvurmalı. 2-3 günü beklemeden. Ama bunun dışındaki diğer aktif bireyler, genç olan, sağlıklı olan bireyler, eğer 2 günü geçen yüksek ateş, öksürük, beraberinde karın ağrısı, bulantı, ishal başlıyorsa mutlaka doktoruna, hastaneye başvurmalı.
Son olarak da çok kısa şunu sormak istiyoruz. Domuz gribine yakalanmamak için ne yapmak lazım?
Şimdi sadece domuz gribi diye bakmayalım. Grip olmamak için ne yapmamak lazım? Bir kere sağlıklı yaşam çok önemli. İşte sigara, alkol, uyku, sağlıklı beslenme çok önemli. Moral, isteyeceğiz sağlıklı olmayı. Ancak grip hastalığı bir viral hastalık. Bu ne demek? Öksürük, aksırıkla karşı taraftan alıyoruz. Dokunarak almıyoruz. Ama öksürük, aksırıkla aldığımızda, onu soluduğumuzda hasta olabiliyoruz. Bir de sık el yıkamak çok önemli. Hatta aşıdan bile daha etkili olduğunu anlıyoruz. Neden? Diyelim ki siz griplisiniz. Sizin elinizi sıktı. Aşıdan bile daha etkili olduğunu anlıyoruz. Neden? Diyelim ki siz griplisiniz. Sizin elinizi sıktım ve sizden aldım. Elime aldım. Eğer elimi gözüme, burnuma, ağzıma götürüyorsam, ıslak yerlere götürüyorsam kapıyorum bunu. Bir de kapı kolunu siz tuttunuz. Sizin arkasından kapı kolunu ben de tuttum. Eğer o kapı kolunda kaldıysa virüs, ki 2 ila 6 saat kalabiliyor orada canlı, yine elimi gözüme, burnuma, ağzıma götürdüğümde kapıyorum bunu. O nedenle sık el yıkamak, kapalı yerlerde, asansör gibi, otobüs gibi, vapur gibi toplu yaşanan yerlerde öksüren, aksıran kişilerle yakın temasla, öksürükle alabiliyoruz. Sık el yıkayarak eşyalarımızı sıkça bol sabunlu suyla ya da deterjanla eğer temizleyebiliyorsak korunabiliyoruz. Bir de eğer ortamda çalıştığımız yerde gripli varsa onu mutlaka ayırmalıyız. Grip dünyada iş gücü kaybına en fazla neden olan ikinci tablodur. Bel ağrısından sonra ikinci tablodur. Gripli kişiyi ortamdan, iş yerinden uzaklaştırmak, diğerlerini korumak anlamında çok önemlidir. Kaç gün? Kaç gün uzaklaştıralım? En az 2 gün.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı. Evet, konuğumuzdan çok önemli uyarılar aldık. Vatandaşlara, izleyicilerimize de bu uyarıları dikkat etmeleri konusunda biz de bir uyarıda bulunuyoruz. Sözü size bırakıyoruz.